on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı basın açıklamamızdır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Mustafa Kemal Paşa'nın ülkemizi emperyalistlerin paylaşımından kurtarmak amacıyla milletin tam bağımsızlığı mücadelesini Samsun'dan başlattığı gündür. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığının kurtaracağı inancıyla Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlatılan kurtuluş mücadelesi zaferle sonuçlanmış ve ulusal egemenliğe dayanan Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla kurulan ülkemiz genç nüfusuyla, çalışkan, fedakar, üretime dayalı ekonomisiyle kısa sürede sanattan spora, bilimden kültüre kadar pek çok alanda önemli gelişmeler kaydetmiştir. Pek çok ülkenin nüfusundan daha fazla genç olan ülkemizde kaybedilecek tek bir fert yoktur anlayışından asla vazgeçmeden herkese eşit ve adil koşullarda iş, aş, eğitim, sağlık hakları verilerek onuruyla bağımsız yaşama erdemine ulaşabiliriz. Samsun'dan başlayan bağımsızlık yürüyüşü, bütün Anadolu'da yanan çoban ateşleriyle birlikte halkın devrimini, halkın egemenliğini, halkın bağımsızlığını sağlamıştır. İşte bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs gününü doğum günü olarak ilan etmiştir. Atatürk, yüzyılda bir yetişebilecek önemli bir dahi, askeri yetenek, çalışkan, devrimci ve güçlü bir lider olmanın yanı sıra ağacına, toprağına, havasına sahip çıkan bir doğaseverdir. Onun kurduğu ve temellerini attığı bir ülkede yaşamanın gururunu taşımaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Günümüzde yaşanan koronavirüs pandemisi nedeniyle uzun süre evde kalsak da, ekonomik sıkıntılar canımızı yaksa da, eğitimde önemli sıkıntılar çeksek de vatan sevgimiz, bağımsızlık aşkımız hiç bitmeyecek. Milletçe on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlayacağız. İçinden geçmekte olduğumuz bu zor günlerde el ele verdiğimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi miras olarak bıraktığı aklın ve bilimin yol göstericiliğinde Cumhuriyetimizin kuruluş değerlerine kararlılıkla sahip çıkacağız. Biliyoruz ki şartlar ne olursa olsun hangi hile ve zorbalıkla ya da cehaletle ve hainlikle beslenirse beslensin bu millet birlik olduğunda yenemeyeceği hiçbir güç yoktur. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. İşte bu duygu ve düşüncelerle tüm ulusumuzun on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz.